Sevgili öğrenciler merhaba. Bu videomuzda bir TYT elektrik sorusu ile karşınızdayız. Görüldüğü gibi şu şekilde bir elektrik devremiz var. Soru şu şekilde. Şekildeki devrede ampermetre 2 amper, voltmetre 30 volt gösterdiğine göre X direnci kaç ohm'dur? Şu ampermetre 2 amperi gösteriyor. Şuradaki voltmetrede 30 voltu gösterdiğine göre şu X direncinin ohmu ohm olarak değeri nedir? Burada devreye bağlı olan voltmetrenin güç kaynağının kaç volt olduğu verilmemiş. Bu sizi yanıltmasın. Sevgili öğrenciler, bu soruyu şu şekilde çözebiliriz. Devreye bağlı olan şu volt kaynağının, yani güç kaynağının kaç volt olduğu önemli değil. Şu ampermetreden 2 amper geçtiği söyleniyor. O halde 4 ohm direnci üzerinden de 2 amper akım geçecektir. Şurada güç kaynağına bakarsak güç kaynağının artısı şu sağ tarafta olduğuna göre akım da sağdan sola doğru akacaktır. Şu şekilde bir 2 amper akım akacaktır. 2 amperlik akım şu 4 ohmluk direnç üzerinde kaç volt oluşturur? Volt eşittir I çarpı R idi. Burada I yani akım 2 amper. Direnç ne kadar? 4 ohm. İkisinin çarpımı ne yapar? 2 4'ün 8, 8 volt. Yani amper ile ohm'un çarpımı volt olarak ortaya çıkar. O halde 4 ohmluk direncin 3 uçları arasında 8 voltluk bir voltaj oluşuyor. Bu voltaj hangi arada oluşur? 4 ohmluk direncin uçlarında, yani şu nokta ile şu nokta. Biz burada düğüm noktalarını esas alacağız. Çünkü ha 4 ohmun uçlarında ha şu A noktası ile B noktası arası fark etmez. Bu arada yani A ile B arasında 8 voltluk bir voltaj oluşuyor. O halde gelelim şu 8 ohmluk dirence. 8 ohmluk direnç de yine A ile B noktaları arasına bağlı olduğuna göre 8 ohmluk direncin uçları arasında da yine 8 volt oluşması lazım. 8 ohmluk direnç uçları arasında 8 volt oluşuyorsa o halde buradan da 1 amper akacağı açıktır.
Şimdi buradan hareketle. Şimdi gelelim A noktasına. A noktasından 2 amperlik akım 4 ohmluk direnç üzerinden geçiyor. 1 amperlik akım da 8 ohmluk direnç üzerinden geçiyor. O halde X direnci üzerinden ne kadar akım akacak yukarıya doğru? 2 amper, 1 amper daha 3 amper. Toplam 3 amperlik akım akıyor demektir. Devreye bağlı voltmetrenin direnci sonsuz kabul edilir ve voltmetre üzerinden bir akım akmadığı kabul edilir. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Bu bir prensiptir. Voltmetrenin üzerinden şu şekilde bir akım akmaz pratik olarak. Şu 3 amperlik akımın tamamı X direnci üzerinden akar. X direnci uçlarında kaç volt varmış? Voltmetreye baktığımız zaman 30 volt. 30 volt eşittir X direnci çarpı X direnci üzerinden akan 3 amperlik akım. Buradan işlem yaparsak X eşittir 30 volt bölü 3 amper. Buradan 30'u 3'e bölersek 10. 10 ohm olarak buluruz. Evet arkadaşlar, cevabımız neydi? 10 ohm'du. Burada A şıkkı 10 ohm doğru cevap olarak karşımıza çıkar.